T Y T Matematik konu tekrarlarımızda bir tane fonksiyon sorusuyla devam ediyoruz. Arkadaşlar pozitif gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları tanımlanmış. Fx dört üzeri x, gx de x kare şeklindeymiş. Buna göre diyor fa eksi ga bölü a artı f a bölü iki sekiz eksi a eşitliğini sağlayan e, a değeri sorulmuş. Yani fonksiyonlar da tanımlı olduğu için bunları yerine yazalım. Fa, fa, fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere a yazacağız. dört üssü a olur. Eksi ga da a kare olur. Paydada da a artı f a bölü iki var. O da dört üssü a bölü iki. Bu da sekiz eksi a'ya eşitmiş. Öncelikle fonksiyonlarda x gördüğümüz yerlere a yazdık. Şimdi dört üssü a eksi a kare. dört üssü a önce neye eşit bir görelim. iki üssü a'nın karesi demektir. O halde iki üssü a'nın karesi eksi a kare oldu. iki üssü a'nın karesi eksi a kare oldu bunun payı. Burada yapmamız gereken iki kare farkı olarak onu düzenlemek. iki üssü a eksi a çarpı iki üssü a artı a. Paydaya bakacağım şimdi. Paydada ne var peki? dört üssü a bölü iki. dört üssü a bölü ikiyi ben iki üssü iki üssü a bölü iki şeklinde açarsam üssün üstünde üstler çarpılacağı için ikiler gitti. iki üssü a kalır. Yani a artı iki üssü a eşitmiş sekiz eksi a'ya. A artı iki üssü a'lar pay ve paydadan sadeleşirse iki üssü a eksi a eşittir sekiz eksi a kalır. Eksi a ile art, eksi a karşılıklı olarak birbirini götürdü. Çünkü eksi a'yı karşıya attığımızda artı a olarak geçecek. iki üssü a eşittir sekiz olarak bulunur. iki üssü a sekiz ise a'nın üç olacağı zaten denklemden karşımıza çıkar. Yani a değeri üç olmalıdır. Aslında verilen fonksiyon sorusunda tanıma uygun bir şekilde verilen değerleri yerine yerleştirirsek geriye birazcık iki kare farkı özdeşliğini kullanmak kalıyor. Tabi burada bir de aynı zamanda üslü ifadelerin özellikleri de karşımıza çıkıyor. Mesela dört üssü a'yı iki üssü ikinin a kuvveti olarak yazmak, ondan sonra iki kare farkını görmek pay için önemliydi. Aynı zamanda payda da yine dördü iki üssü iki olarak yazıp ikileri sadeleştirmek önemliydi. Biraz üslü sayıları ve çarpanlara ayırma kurallarını ilgilendiren bir fonksiyon sorusu olmuş.